Eğer şu ana kadar LinkedIn'den defalarca iş başvurusu yaptıysan, C V'ni güncellediysen, profilini doldurduysan, gerekli tüm adımları yapmana rağmen henüz dönüş almadıysan bilmeni isterim ki problem sen değilsin. Problem LinkedIn'in kendi sistemi. Çünkü artık sistem çok farklı çalışıyor. iki bin yirmi altı yılından itibaren de bu sistemi bilmen gerekiyor. Şimdi sana birkaç adımda bunu nasıl yapabileceğini detaylı şekilde aktaracağım. Hazırsan başlıyoruz. Bu arada ben Burak Can Bayer, LinkedIn stratejistiyim. Türkiye'de LinkedIn Growth alanında birinci sıradayım. Benzer şekilde şu ana kadar binlerce kişiye eğitimler verdim. Yüzlerce kişiyle birebir görüşme sağladım. Onlarca markayla da çalışıyorum. Yaklaşık beş yıllık çalışma hayatımla birlikte şu anda YouTube kanalımda bildiklerimi, gözlemlediklerimi ve deneyimlerimi aktarıyor olacağım. Şu anda güncel olarak klasik ilan başvuru dönüş döngüsünde takılı kalıyor insanlar ve beraberinde de bir hayal kırıklığı sonuç veriyor. Sen de benzer şekilde bu durumu yaşıyor olabilirsin. LinkedIn hesabını açıyorsun, profilini dolduruyorsun, yüzde yüz olmadı ama en azından ida-, idare eder diye düşünüyorsun ve kolay başvuru butonundan otomatik başvurular yapıyorsun ve dönüş gelmiyor. Bu çok tanıdık bir süreç. Çünkü belki de bu süreç boyunca görüştüğüm insanların çoğunda gör-, gözlemlediğim davranış stili. Aslında LinkedIn'in istediği şey burada şirketlerin kolayca iş başvurusu açıp, kolayca veri toplayıp, kolayca analiz yapıp istedikleri kişiyi bulması. Ama burada konuşmamız gereken çok kritik bir gerçek var. LinkedIn doğru kişiler için çalışıyor. Yani herkes bunu etkili şekilde kullanamıyor. Şimdi sana kimsenin anlatmadığı bir gerçeği açık açık anlatmak istiyorum. LinkedIn'den iş bulma süreci ilan açıldığında değil, ilan açılmadan önce başlıyor. Bu cümleyi bir kez daha düşün. İnsan kaynakları uzmanları ya da şirkete işe alım yapacak kişiler öncesinden çevrelerine bakarlar. Bu alanda yetkin birisi var mı diye. Sonrasında ilan açma gereği duyarlar. Yani siz aslında ilan açılmadan önce varlığınızı göstermeniz durumunda gerçekten de o ilan olmadan size teklif gelir. Bu net bir gerçek. Nereden bildiğini sormayın. Aynı şekilde bu süreçte bazı şirketler bunu art niyetli şekilde kullanabiliyor. Çünkü şirket büyüme aşamasına geçmeden önce saha testi uygulaması gerekebiliyor. Yani piyasanın nabzını ölçmek dediğimiz kısmı aslında gerçekleştiriyorlar. İnsanların maaş tekliflerini, insanların nasıl çalışma ortamlarında çalışmak istedikleriyle alakalı bu kolay başvurudaki soruları senin aleyhine şekilde kullanabiliyorlar. Çünkü o sadece bir veri seti, yani bir işe alım değil kesinlikle. Bunu da bilmen gerekiyor. Halbuki burada problem ilanla ilgili de değil. Sen bakarsın profile ve bu ilanla alakalı işe alım yapılmadığını görürsün. Aynı şekilde şirketin içgörüler sayfa-, sayfasında içgörüler kısmında büyüyüp büyümediğini görebiliyorsun. Son bir yılda ne kadar kişi işe başlamış, son altı ayda ne kadar kişi işten ayrılmış. Yüzdelik olarak LinkedIn burada premium özelliği olarak içgörü kısmında veriyor. Premium konusuna gelecek olursak da şöyle, premium kullanmadan önce LinkedIn size birkaç soru yöneltiyor. Sizin demografik anlamda bilginizi anlamak açısından siz öğrenci misiniz, iş sahibi misiniz ya da bir çalışan mısınız? Bunu anlamak adına bazı sorular yöneltiyor. O soruların hepsini öğrenciymiş gibi yanıtlayın arkadaşlar. Çünkü bu sayede LinkedIn size en uygun paket önerecek. Çünkü bazen şu, e, görülebiliyor. Bazı kişilerde LinkedIn fiyatı aylık belirli bir rakamdayken bir başkasında o rakamın beş katında olabiliyor. O yüzden kişiden kişiye değiş-, değişen dinamik fiyatlandırma stratejisini uyguluyor LinkedIn. O yüzden mümkün olduğu kadar öğrenciymiş gibi doldurun. Bu da bitiyor olsun.
Yapay zeka kısmı da burada önemli. iki bin yirmi altı yılında hayatımızın merkezinde yapay zeka ve bu anlamda etik mi değil mi tartışılmasıyla beraber bu veri analizi dediğimiz C V analizleri, yine ilan analizlerini, bu analizleri yapan araçlar var. Ve bu araçlar sen daha başvurmadan önce senin profilini biliyor. Ve bu ilana uygunluğunla alakalı sana gerekli önerilerde bulunuyor. Zaten yazıyor. Sen bu yeteneklere sahip değilsin. İşte on tane yetenek belirlenmiş. Sen bu yeteneklerden dört tanesine sahipsin. Diğerlerini de profiline ekle diye zaten ilanın içerisinde gerekli uyarılar sağlanıyor. Bunlara dikkat etmen gerekiyor. Bunlar teknik anlamda detaylar. Bu detaylarla alakalı zaten bir sonraki videom bununla alakalı olacak. Burada profil nasıl oluşturulur, nelere dikkat etmen gerekir? Bunların hepsini detaylı şekilde anlatmış olacağım. O yüzden takipte kalabilirsin. Yine profilinde net bir uzmanlık yoksa, karmaşıksa, işte örnek veriyorum profilinde yazılımcı yazıyorsa ama sen içeriklerini psikolojiyle alakalı paylaşıyorsan bir tutarsızlık söz konusu olacaktır. Ve burada odaklandığın temaları birbiriyle destekleyecek ögelerle pekiştirmen gerekir. Ne gibi? Yaptığın bir paylaşım sonrası yorumlarını takip etmen gerekir. Yine yaptığın paylaşımlar sonrasında kendi ağındaki aktiviteleri gözlemlemen gerekir. Kimler nasıl paylaşımlar yapıyor, kimler hangi konulardan bahsediyor, gündemde neler var? Bunları gerçekten de bilmen gerekiyor. Peki bunun şu anda ilanla ne alakası var diyecek olursak da emin olun ki pek çok işe alımcı, headhunter dediğimiz iş alımı yapan yüksek kıdemli kişiler bunlara dikkat ediyorlar. Çünkü bunlar aslında günümüzde çoğu insanın göz ardı ettiği soft skill dediğimiz, yani yumuşak beceriler olarak adlandırdığımız konu başlıkları. O yüzden sen LinkedIn'deki aktivitelerinde kimlere etkileşim veriyorsan, kimlere yorum yapıyorsan aslında görünürlüğünü de desteklemiş oluyorsun. Yaptığın paylaşımlarla beraber aktivitelerin de burada önemli. Bir diğer önemli konuysa işe alım sürecindeki iletişim. Sen işe alım için başvuru yaptıktan sonra muhtemelen şurada bitiriyorsun. Başvuru yaptım, bitti. Niye bana dönüş gelmiyor? Niye sana dönüş gelsin zaten? Yani böyle bir durumda dönüş gelmesi çok mucizevi bir şey arkadaşlar. Hani bunu unutmayın. Yani sonuçta siz tek taraflı bir aksiyon yapıyorsunuz. Ben bir yere posta gönderdim. Alıcının adresi belli değil. Ben o postadan nasıl bir dönüş bekleyebilirim ki? Kime gideceği belli değil. Ne yazdığımla alakalı karşı tarafı bilgilendirmedim. Hatırlatmadım, gitti mi, ulaştı mı diye. O yüzden her ilan sonrasında takip etmeniz gereken, dikkat edilmesi gereken noktalar var arkadaşlar. Birincisi, LinkedIn ilan açarken size ilanın içerisinde bu ilanın kimin açtığını gösteriyor. O kişiyi muhakkak ekleyin arkadaşlar. Hatta şunu da yapabilirsiniz. Ben bu ilana başvurdum. Ben bu ilanla alakalı dönüşlerinizi bekleyeceğim diye yazabilirsiniz. Bu tamamıyla tercih meselesi ama zaten sonrasında bu kişiyle muhakkak iletişiminiz olacak. Yine ikinci adım, sürecin içerisinde, ilanın içerisinde ilana ne kadar süre içinde dönüş yapılacağı da yazıyor arkadaşlar. Tahmini olarak bir hafta sonra, iki hafta sonra şeklinde yazar. Ve bu mühleti muhakkak takip edin. Ve bunun için bir tablo oluşturun. Hatta ben sizin yerinize bu tabloyu oluşturdum. Aşağıdaki linkten ücretsiz olarak da indirebilirsiniz. LinkedIn'de başvuru sistemini tasarlayabileceğiniz bir Excel dosyası hazırladım ve bunu kendinize uygun şekilde uyarlayabilirsiniz. Ücretsiz olarak dediğim gibi indirebilirsiniz. Burada takip etmeniz gereken metrikler var ve burada kaç tane ilana başvurduğunuzu muhakkak takip edin arkadaşlar. Çünkü şu da olabilir. Aynı ilana bir web sitesinden başvurmuşsunuzdur, bir de LinkedIn'den başvurmuşsunuzdur. Bu da sistemin kendisinin iki kez başvurudan ötürü duplike başvurudan kaynaklı elenmenize sebep olabilir. O yüzden buna da dikkat edilmesi gerekiyor. Takip ettiğiniz, başvurduğunuz markaları muhakkak listeleyin arkadaşlar. Bir diğer iletişimde önemli olan konuysa bahsettiğimiz o başvuru mühletini takip ettikten sonra sürecin gidişatıyla alakalı gelişmelere de bakın. Web sitesinde bir gelişme olmuş mu? Ya da şirket yeni bir ürün çıkarmış mı? Ya da şirketle alakalı bir gelişme var mı? Bunları muhakkak takip edin. Kurucusunu takip edin, çalışanlarını takip edin. Bu kişilere bağlantı istekleri gönderin. Hatta ve hatta burada pürüzlü bir nokta olsa da o çalışanlara çalışma deneyimleriyle alakalı sorular sorun. Kendi sektörünüzde olacak kişilere. Yani memnun mu, memnunlar mı ya da siz memnun kalır mısınız şeklinde buradaki ortamı öncesinden test edin. Unutmayın ki ilandaki ilanı açan markalar da size muhtaçlar. Siz yalnızca işe alan tarafta değilsiniz. Onlar da size mecburlar. Yani her ne kadar işin içinde yapay zeka olsa da günün sonunda insan çalıştırma söz konusu olduğunda şirketler de insanlara muhtaç arkadaşlar. Bu iş iki taraflı bir denklem. Bunu unutmamak gerekir. Yani bu konu sadece LinkedIn'e sınırlı bir konu da değil. Bunu da ayrıca belirtmem gerekir. Ben sadece şu anda LinkedIn'deki süreci aktarıyorum. O yüzden dikkat edilmesi gereken noktaları net bir şekilde son haliyle sıralayıp özetlemek istiyorum. Öncelikle ilana başvuru yapıyoruz ve bu ilanın sahte olup olmadığını anlamamız gerekiyor. Bunu anlamak için de aktivitelerine bakıyoruz sayfanın ve yine aynı ilanı web sitesinde yayınlamış mı? Büyümeye dair emareleri var mı? Bunlara bakıyoruz arkadaşlar. Ayrıca zaten daha detaylı olarak da paylaşacağım ama burada da size bir prompt dosyası hazırladım. E, kanalımdaki shorts videoları içerisinde bunu da ilerleyen haftada paylaşmış olacağım. İlanlara başvururken yapay zekayı nasıl etkili şekilde kullanırsınız? Hedef kitle şirketleri nasıl bulabilirsiniz? Bunlardan da bahseden bir prompt hazırlayacağım. Takipte kalırsanız onu da kısa video formatında Instagram ve YouTube hesabımda paylaşıyor olacağım. Bunu da ayrıca belirtmek istedim. Çünkü sizin sektörde, hangi sektörde çalıştığınız, hangi şirketlere başvurduğunuzla alakalı kendi profiliniz etrafında bunu analiz edebilmeniz ve yapay zekanın önerilerini de dikkate almanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü siz her şirketin büyüyüp büyümediğini bilemeyebilirsiniz ama yapay zeka tüm verileri birleştirerek size bu şirketler hakkında kapsamlı bir veri sunabilir. Bunu da unutmamanız gerekir. Yani günümüzde özetle doğru iletişim kurarak yüzde doksanının önüne geçebilirsiniz o ilana başvuran kişilerin. Yani eminim ki pek çoğunuz ilanı açan kişiyi ağına dahi eklemiyor. E, buradan başlayarak aslında sonrasında doğru iletişimi yazarak hani ilan iki hafta içinde yanıt verecek şekilde açılmıştı. İki hafta geçti, henüz dönüş alamadım derseniz yine hatırlatmış olursunuz kendinizi. İçerikler paylaşırsanız yine o kişilerin akışına düşersiniz ve kendinizi hatırlatmış olursunuz. Ve son olarak da şunu da yapın arkadaşlar. Bu çok çok kıymetli. Belki yüzde sıfır nokta birinizin yapacağı bir şey.
Bir örnek çalışma hazırlayın arkadaşlar. Ben bu şirkete katılmam durumunda bir sene içerisinde şöyle katkıda bulunabilirim. üç ay içinde şu projeyi şu aşamaya getirebilirim gibi örnek senaryolar hazırlayabilirsiniz. Bunu bir teklif formatına çevirebilirsiniz. Ben şirketin şöyle şöyle departman arasındaki ilişkilerin şöyle şöyle iyileştirebileceğini düşünerek katkıda bulunabilirim diyebilirsiniz arkadaşlar. Bunlar da şeffaf ve doğru anlatıldığı takdirde sizi ön plana çıkaracaktır. Maaş teklifleri, mülakat teklifleri, bunlarla alakalı ileride daha detaylı konuşuruz. Ancak bu videoda LinkedIn'den iş ilanı temasına değinmek istedim. İlerleyen videolarda daha niş konulara, daha spesifik konulara değinmiş olacağım. İçeriklerden bahsedeceğiz, iletişimlerden bahsedeceğiz. Kendi işimizi kuruyorsak nasıl müşteri buluruz bunlardan bahsedeceğiz. Ben bu süreçte nasıl müşteri buldum onlardan ayrıca bahsedeceğim. Ve inanın şu ana kadar beni eğer ki bir videoda görüyorsanız bu kesinlikle ücretsiz olacak. Bunu da teminatını vermek isterim. Yapacağım eğitimler, vereceğim, çıkaracağım e- e-booklar, bunların hepsini ücretsiz olarak da sizlere elimden geldiğince sunmaya çalışacağım arkadaşlar. O yüzden takip ederseniz, destek olursanız, abone olursanız, yorum yaparsanız aynı şekilde, samimi şekilde yorumlarınızı da duymak isterim. Dediğim gibi bu benim ilk videom. Her cumartesi bu şekilde düzenli bir video, uzun video paylaşarak sizlerle bir arada olacağım. Her hafta üç tane de short videosu yayınlamış olacağım. Instagram, LinkedIn ve YouTube'dan beni takip edebilirsiniz. Hatta TikTok'ta da bunları paylaşacağım. Bunu da belirtmek isterim. Benden bu kadar. Yine bana ulaşmak isterseniz mail adresimi ve sosyal medya hesaplarımı da aşağıya bıraktım.